Ligi kartlarını sizi tanıtıyorum. Lukas Podolski Arsenal'de oynuyor.
Evet.
Wilfried Zaha Manchester United'da oynuyor. Edinson Cavani Game Changer. Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain.
Tamam. Thiago Silva Limited Edition. Paris Saint-Germain CF. Mario Mandzukic Bayern Münih'in yıldız oyuncularından.
Evet.
Rooney Game Changer. Manchester United. Bitti.
Yiğit Özersoy, Beşiktaş.
Böyle yapacaktı.
Ya.
Tamam.
Ben zannettim ki hepsinin kartlarını sayacağım.
Yok.